Ethem, ağa baban bir marazat çıkarmaz değil.
Abi ben her şeyi ayarladım. O da almış gitmiştir zaten.
Kahya mahya.
O burada değil.
Bana bak Ethem. Necla'nın dağa çıkmasına daha temiz bir hafta var. Bu bir hafta içerisinde değil laf sözü vukuat, bir ses bile çıkmayacak, anladın?
Sen merak etme.
Eğer bir şey olursa benim tankerciye ulaş. Kendi telefonundan arama ama. Ha? Hadi gözüm, tamam, göreyim seni. Mürsel ağa. Patatesin sıcağı şimdi senin kucağında. Biraz hopla, biraz zıpla bakalım. Zurnanın zort deli. Hadi Seyfi, yürü.
Teslime. Lo. Teslime.
Ne oldu baba?
Anan nerede?
Aşağıdadır, ne oldu ben söyleyeyim.
Yok çok terlemişim, şu parlayı marlayı değiştirek ya.
Dur ben söyleyeyim de geleyim. Anamı gördün mü?
Kilerde gelir şimdi, ne yapacaksın?
Bu saattekilerde ne yapıyor ya?
Bulgur ayıklıyor, boş versene, ne yapacaksın? Hadi çıkalım.
Ana! Ana! Ne var? Sana sesleniyor babam, bir baksana.
Bir idare edemediniz babanızı. Kazı kadar çocuklar. Ben geleyim. Siz çıkın yukarı.
Ya bu ne gerginlik, hayret bir şey ya.
Anam, sorunu dallandırıp budaklandırma. Ortalık yatışır yatışmaz gideceğim ben.
Zaman bu zaman Necla. Yarın olmasa ne çıkar şimdi? Sen şimdi buradasın ya kızım. Sen şimdi buradasın ya. Canımın ışığı, meral gözlü kızım benim.
Askerleri de burada sakladınız değil.
Necla yapma. Geç şimdi. Her şey dışarıda kalsın. Her şey bizden ırakta kalsın.
Biz nereye gidiyoruz?
Ses çıkarma, sessiz ol.
Ben oraya girmem.
Nenesinin canı, gel hele gel. Bak kim var orada.
Ne olmuş ona?
Uf olmuş. Şimdi dinleneyim.
Uf mu olmuş?
He. Ama yiğittir o. Hiçbir şey olmaz ona. Sessiz olalım da dinlensin. Siz de burada yatak mı?
Kara köprün ağırlıktır lele. Aman dile dile le, dile le le. Güzellik bir varlıktır ne.
Sarıl. Salla onu da uyu.
Öldüm dile dile le, dile le.